Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ameliyatsız yüz gençleştirme işlemlerinde en çok tercih edilen yöntem mezoterapi. İşte mezoterapi yapılırken kullanılan ürünlerin içerikleri de çok önemli.
Bizim son zamanlarda doktorlarımızın kullandığı çok güzel yöntemler var. Bunlar mezoterapilerle cildimizi besleyen ve bağışıklık sistemini güçlendiren etken maddesi peptit olan çok güçlü ürün grupları var şu anda piyasada. Ve bu da cildimizin en üst seviyeye çıkmasını, lifting etkisini en top seviyeye çıkmasını sağlayan mezoterapi gruplarıdır.
Nihan Hanım, nedir bu mezoterapi ürünleri?
Kleopatra Gençlik İksiri dediğimiz çok değerli bir e, gençlik iksiri. İçerisinde T B beş yüz bulunan, T B beş yüz peptidi bulunan değerli bir peptit aslında. T B beş yüz aynı zamanda cildimize kök hücre desteği verir. Nasıl? E, cildimiz zamanla hücrelerini kaybeder yaş aldıkça. E, T B beş yüz kaybolan hücreleri yerine getirmesini sağlıyor. O anlamda da hem yaş almayı engelleyecek, hem sıkılaşacak, hem de gözeneklerimizin daha sıkı, daha aktif bir şekilde hareket etmesini sağlayacak. Özellikle skar tedavilerinde, rozasiye hastalığının tedavisini desteklemede, akne, akneden kaynaklı kırmızı lekelerde ek olarak tedavi etme özelliği var. O anlamda hem gençlik iksiri hem de tedaviyi destekleyici bir etken madde olarak karşımıza çıkıyor. Ve içerisindeki yoğun miktardaki hyaluronik asit, işte bir takım yoğun peptitler, B vitamini kombosu, bunlar gerçekten cildimizin bağışıklık sistemini güçlendiren ve ince çizgilerin oluşumunu engelleyen değerli peptitlerdir. Aynı zamanda gözeneklerin sıkılaşmasını sağlar ve doktorunuza yaptırdıktan sonraki uygulamalardan sonra diğer işlemlerde kendisini en üst seviyeye çıkartır ve daha iyi gösterir. Burada amaç cildi lifting etkisini arttırmak ve daha sıkı, daha dinamik, daha genç bir cilt ortaya çıkartmak. Maalesef son zamanlarda hep böyle reklam ismiyle ön plana çıkmış ürünleri istiyoruz. Ama öncelikle cildimizin bir doktor tarafından görülüp, kontrol edilip ne uygunsa onu tavsiye edilmesini istiyoruz aslında. Son tüketici için de, son uygulayıcı içerisinde önemli olan şey de budur bence.
Bu cilt gençleştirme yöntemleri hem erkeklere hem kadınlara öneriliyor sevgili izleyiciler. yirmi beş yaşından sonra herkes yaptırabiliyor.
yirmi beş yaşından sonra herkesin bence ufak ufak cildine bakması lazım. Ve e, mezoterapi işlemleri, bakımlar cildimizi gerçekten destekleyecek ve yaş almamızı engelleyecek. Son zamanlarda kadınlardan daha çok ön plana çıktı erkekler. Onların da cilt kalitesini arttırmak için tabii sakal problemleri olduğu için kıl dönmeleri vesaire oluyor ciltte. E, tabii ki bu tarz işlemler cildin e, hem daha kuvvetli olmasını hem de tedavi olmasını sağlayacaktır. Daha parlak ve daha dinamik bir cilt haline gelmesini sağlayacak. Mezoterapi zaten e, sağlık amaçlı uygulanan bir sistem aslında. O yüzden işte vücudumuzda her bölgeye işlem yapılabilir, problem gördüğümüz boyun bölgesinden dekolte bölgesine, gözaltı bölgesine kadar tüm uygulama yapabiliriz.
Şurada çok önemli bir ayrıntıyı çizmek istiyorum. Biz hep yüzümüze bakım yapıyoruz ama boyun bölgemizi ihmal ediyoruz. Ee, yaş en çok boyun bölgesinde kendini gösteriyor. O yüzden lütfen e, yüzümüze işlem yaptırdığımız zaman doktorumuzdan boyun bölgemizde de işlem yapılmasını rica edelim. Bu gerçekten önemli. E, çünkü yaş en çok boyundan kendini gösteriyor.
Peki sonuçlar ne zaman alınmaya başlanıyor? Diyelim ki uygulama yapıldı hastaya. Ne zaman sonuç ortaya çıkıyor?
Şöyle, doktorların elinde bir sihirli değnek yok. E, anında etki göstermez. Aradan birazcık zaman geçmesi lazım. Ortalama üç seans şeklindedir ve ilk işlemden sonra bir on gün on beş gün sonra yapılan işlem etkisini ufak ufak göstermeye başlıyor. Yaptırdık üç seans. üç seansın sonunda iki ayda bir tek seans, üç ayda bir tek seans, altı ayda bir tek seans şeklinde yapılması gerekiyor. Güzel sonuç istiyorsak eğer. Sonrasında yıl dönümünde tekrar üç seans gibi arka arkaya periyodik şekilde tekrar etmesi gerekiyor. Bir inşaat düşünün, tuğlayı tek tek diziyormuşuz gibi. Zamanla cildimizin kaybettiği o bağ dokuyu, nemi, kolajen kaybını yerine koymak buradaki amaç.
Mezoterapi uygulamaları sonrası kişilerin sosyal hayatını etkileyecek bir yan etki oluşturmuyor.
Hafif ödemler olabiliyor kişinin bünyesine bağlı olarak ama onun dışında sosyal hayatı etkileyecek hiçbir yan etki yok.
Birçok merkez var. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz eğer mezoterapi yaptırmayı istiyorlarsa doğru ürünün kullanıldığını nasıl anlayabilirler? Onlara ne tavsiye edersiniz? Neyi sorgulasınlar?
Her ürün cildinize iyi gelecek diye bir şey yok. Burada doktorun ve kişinin cildini çok iyi bilmesi gerekiyor ve tanıması gerekiyor. Cildi en çok hangi ürünü istiyor? Bu çok önemli. O anlamda içerik çok önemli. İçeriklerine bakması lazım. İçeriklerin neye iyi geldiğine bakmaları gerekiyor. Ona göre hareket ederlerse gerçekten çok daha iyi ve güzel sonuç alacaklarını düşünüyorum.